Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle lütfen abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Paylaşım için teşekkürler yorumunda ek olarak sizlerden rica ediyorum. Beğeni atarsanız güzel paylaşımlar her zaman devam eder. Her zaman da kazanıyoruz bildiğiniz gibi. Bu kanal kazanç sistemi kanalıdır bildiğiniz gibi arkadaşlar. Normal tahmin kanal değildir. Bu kanal kazanç sistemleriyle kırdığı rekorların bir tanesi bile daha ulaşan olmadı. Dünyanın çoğunluğu direkt tahmin bas kaybet sistemiyle oynuyor ve artık iptal olan goller ile kazanç sağlanma ihtimali de çok çok azaldı herkes için. Tüm kazanç sistemleri yıllar boyunca denenmiştir ve burada YouTube kanalında 500'den fazla ücretsiz videolarla kazanç sistemleri kanıtlanmıştır. Geçmiş videolardan her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi geçen yıl 2021 Aralık ayında 26 günde ücretsiz olasılık kombinasyon paylaşımı yapıp herkese yeni yıla kazançlı girsin diye kazandırmıştım. Geçtiğimiz Aralık ayında da sizlere 28 günde 27 başarı ile kazandırdım ve ücretsiz olarak sizlere kazanç sağlattım. Kanala yeni gelenler ve ziyaretçiler kontrol edebilir. Bunun dışında ben maç tahmincisi değilim, maç yorumcusu hiç değilim. Ben bir veri bilimciyim ve matematik üzerine çok üstün şeyler yapıyorum. Kendi alanımda şu anda da zaten sizlere daha önceden bahsettiğim gibi çok yapay zeka ile çok üstün bir matematiksel bir program yaptık. Onun da inşallah buradan devamında paylaşımı yapacağım. Kazanç sistemlerinde kaybetme diye bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kazanç sistemi hepsi. Kurallara uyarak düzenli kazanç sağlayabilirsiniz her zaman. Tüm kazanç sistemleri toplam geliştirme ve deneme olarak toplam 13 yıl boyunca denenmiştir. Hiçbir şekilde orana, takım istatistik verilerine bağlı değildir. Tamamen kendi matematiksel yöntemimle oluşturulmaktadır. Günlük az da oynasanız, çok da oynasanız yüksek kazanma ve düzenli kazanma ihtimaliniz yoktur. Benim yarattığım kazanç sistemleriyle her zaman düzenli ve istikrarlı kazanarak yüksek kazançlara her zaman yüksek kasalarla ulaşabilirsiniz. Günlük 15.000 TL ile haftalık 105.000 TL'yi bir anda oynayarak haftalık olasılık kombinasyon sisteminde 3 normal, bir kere rekor, 3 normal kazanç ile toplam 2 milyon 400 bin TL kazandırdık. Bunun dışında da 30 bin ile 210 bin TL haftalık oynayarak 6 milyon 600 bin lira kazandırdık.
Her zaman söylediğim gibi bugün olmaz, yarın olmaz ama haftaya rekor olabilir. Çünkü bunu her zaman başardık. Bu kazançlara ömür boyu ulaşabilen, yaklaşabilen, kasası olup da devam edebilen yok arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz videolardan. Ben şansa inanmam, nasibe inanırım ve nasipte çalışmadan, uğraşmadan olmaz. Bunu da her zaman söylüyorum sizlere. Önce uğraşırsın, bir şeylere çaba gösterirsin, yaparsın olmaz, yaparsın olmaz. Bu sefer dersin ki Allah'ım yardım et, işte o anda yardım gelir. Çünkü sen bir şeyleri başarmak için uğraşıyorsun. Yani oturduğun yerden istemiyorsun. Hayatımızda bu çok önemli. Bunu ben her zaman söylüyorum ve çok önemli yer kaplıyor. Her zaman şükür etmek sadece zor durumda bunu yapanlar ve derler ya her zaman bu benim başıma gelir, kötü bir şey gelir diye. Aslında her zaman kötü bir şey gelmez. Sadece bir dert geldi mi üst üste dikkat çektiği için o anda o söylenir. Ama şu da var. Kimse kendini sormaz. İyi günde şükür demedim, kötü günde mi aklıma geliyor? Hayat ektiğini biçersin sözünün örneğiyle gerçeği yansıtıyor. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi üyelik sistemlerinle alakalı ücretli üyelik sistemleri olarak kale tahminiyle yine herkes özel olarak bu Ocak ayı kampanya yapıyorum. Herkes katılsın, kazansın diye. Kampanya bu sefer çok değişik bir kampanya arkadaşlar. Herkes katılabilir ve düzenli kazanç sağlayabilir. Bildiğiniz gibi haftalık kale tahmini üyeliği 4000 TL, aylık olarak 15.000 TL. Ben kale tahmini haftalık olarak arkadaşlar 1500 TL'den üyeliği açıyorum herkese. Tek şart bir hafta sonra aylık olarak kale tahminine geçme şartı var. Bunu da tamamen sizin için hayatınıza düzen getirmesi için yapıyorum ve bu arada haftalık üyelik aldıktan sonra ilk aylık 5000 olarak devam edecek arkadaşlar. Yine indirim yapıyorum. Bunu da sizler için yapıyorum. Bir ay sonra probleminiz, para probleminiz kalmayacağı için rahat bir şekilde devam edebilirsiniz ve katlama olarak da bir ay üyelik aldığınızda katlama olarak da devam edebilirsiniz. Bu da zaten biliyorsunuz ki o zaman da inanılmaz kazançlara ulaşıyor. Küçük rakamlarda basabiliyorsunuz. Kazançları görüyorsunuz. Bu kadar düzenli kazanç sağlayan zaten hiçbir yer yok arkadaşlar. Her şey gözünüzün önünde. Her şeyi düzenli paylaşıyoruz. Son olarak da bu güzel yine bir çılgın bir üyeliğe çılgın şu anda üyelikte de çılgın üyelikte de çılgın kampanya yapıyorum arkadaşlar. Çılgın oran üyeliğinde arkadaşlar haftalık 25.000 lira üyeliği biliyorsunuz ki Topluluk bölümünde kazanmış kuponları var. O bayağıdır da paylaşım yapmadım. Ona da başlarız. Orada da arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Oraya da beğeni atabilirsiniz. Bu arada 25.000 TL olan seviye 1 üyeliği de arkadaşlar yine Ocak ayı itibariyle bir ay boyunca 5.000 TL'den, yani 25.000 TL'den değil de 5.000 TL'den başlatıyorum. Süre sınırı yok arkadaşlar. Yüksek kazanç sağladığınız zaman üyeliğiniz sona eriyor üyelikte. Ve minimum 100 TL'den kuponları oynayabilirsiniz. Toplam kupon miktarı 8'di. 6'ya indirdim arkadaşlar. 10 TL de basabilirsiniz. 20 TL'de, 50 TL'de, bu tamamen sizin kararınız. Zaten oranları biliyorsunuz. Daha önceden zaten ücretsiz olarak da skorları paylaşmıştık. Güzel kazançlar sağlanmıştı.
Kombinasyon sistemi olarak da 3 gündür iyi kazanç sağlanıyor arkadaşlar. Şu anda 35.000'i geçti kazanç. Ufak ufak. Haftada zaten bildiğiniz gibi bir iki kere de full denk geliyor zaten. Bu full doğrultusunda da kazanç 200 bini, 250 bini bir anda geçiyor. Önemli olan da budur. Önemli olan da yüksek kazançtır. Her zaman söylediğim gibi önemli olan düzenli günde size gönderilen, üye olduktan sonra size gönderilen tahminleri oynamanız. Oynadıktan sonra onun dışında başka maç yapmamanız ve aylık düzgün kazanç sağlanmanız. Her dakika bahis oynanmaz. Her dakika her kazanacağınız diye bir şey yok arkadaşlar. Hep kaybedersiniz. Bu zaten bildiğiniz gibi bu sistem ona yöneliyor. Herkesi canlıya yönlendiriyorlar ki canlıda kimse bir tane kupon yapıp çıkmadığı için devamlı oynayıp kasasını bitirene kadar devam ettiğini herkes biliyor. Bunu iddaa da biliyor ve zaten şu anda gol iptallerinde atılamayan penaltılarla şu anda inanılmaz bir oyun dönüyor. Bu zaten daha da ilerlettiler. Dün de aynı şekilde karşılaştık bunlarla. Yani bu hiç bitecekmiş gibi değil. Bu tamamen şikedir. Bunun önüne geçilme ihtimali yok hiçbir şekilde. Çünkü bütün devletler bunlarla kazanç sağlıyor. Hiçbir şekilde ne teknik direktörün ne de işte hakemlerle alakalı hiç kimseye kulak asmadan bu sistem bu şekilde devam edecek. İptal goller olmaya devam edecek. İnanılmaz saçmaladılar artık bu işi. Ama tabii ki önemli olan da yani şimdi bunları ne kadar da böyle yaparlarsa belirli zamanda durmaları gerekiyor. Çünkü yani herkesin bir sabrı var. İnsanlar sabrı tükendiği zaman kimse bahise bu sefer herkes geriye düşecek. Geriye düşünce de ne yapacaklar? Bırakacaklar. Devam edecek. Tekrar toparlanması gerekecek.
Yani süreç bu şekilde ilerler. Bir düzgün devam eder. Bir işte maçları yatırırlar, iptal ederler. Yani süreç bu şekilde olur. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon sistemi olarak da işte güzel kazançlar sağlanıyor arkadaşlar. Çılgın oranda da dün yine güzel kazanç sağlandı. 3 tane kupon kazandı. Onları da daha paylaşımını yapamadım, vakit bulamadım. Topluluk bölümünde onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında olasılık kombinasyon sistemi bildiğiniz gibi arkadaşlar başlangıç 4000 TL'den ödeme yapıyorsunuz. Aynı gün kazançtan da 6000 TL ödeme yapıp haftalık 10.000 TL'den yararlanabiliyorsunuz. Bunun dışında olasılık kombinasyon sistemi üye olduktan sonra sizlere gönderilen 12 kuponu oynuyorsunuz. Onun dışında kupon yapmıyorsunuz. Sabit güzel kazançlar sağlanıyor. Kare tahmini de aynı, şu anda kare tahmini de çok güzel gidiyor. Kare tahmini de zaten bildiğiniz gibi Aralık ayında inanılmaz şeyler yapıldı. Şimdi herkese katlamalı öneriyorum. Katlamalı da dünün de zaten Adana karşılaşması galiba. 5-6-0, 5-6-0 biten maç. Onda da zaten bizde de vardı. Onda kazandı. O da kazandırdı. Her günü katlayarak da normal günlük oynayarak da herkes güzel kazanç sağlıyor. Onu da bildiğiniz gibi haftalık üyeliği 4000'di. 1500'de yaptım sizin için. Onu da yani o fiyattan bir daha bulamazsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Değerlendirin arkadaşlar. Ucuz olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye de Ocak ayında da Aralık ayında yaptığımı Ocak ayında da herkes başlasın, kazansın diye yaptım. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon kazanç sistemleri her zaman kazandırmaya devam ediyor. Mantıklı zaten düşündüğünüz zaman bu sistemleri sabit oynadığınız zaman sizlere inanılmaz yerlere götürüyor. Tabii ki oynamanız lazım, dinlemeniz lazım. Dinlemezseniz eğer, kurallara uymazsanız eğer hiçbir şey kazanamazsınız. Hep bildiğinizi yaparsanız hiçbir şey kazanamazsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Örneğin 2 haftadır mesela çılgın oranda kazanç sağlanmıyor. Üyelere bildiğiniz gibi kazanç sağlamadan da üyeliği bitmiyordu. O şekilde yaptık. Çılgın oranda da şu anda kazanç sağlanmadı. Dedim ki yani biraz sabredin. Yani bir hafta 2 hafta bazen böyle oluyor. Sabredin dedim. Ne oldu? Bir anda 400 bin üstü kazanç sağlandı ki dün de 200 bin üstü kazanç sağladılar. Üst üste 2 gün güzel kazançlar sağlandı. Önemli olan da budur. Önemli olan da nedir arkadaşlar? Her zaman söylüyorum, yüksek kazançtır. Normal 3000, 5000, 50.000 neyse yani bunlar bir yere işte ödeme yaparsınız, kiranızı ödersiniz. Yani günlük ve haftalık kullanabileceğiniz paralar. Önemli olan fazla kazanç sağlamak, önemli olan yüksek kazanç sağlamak. Yüksek kazanç sağladığınızda zaten bunun da devamlılığı olması gerekiyor ki devamlılığı her zaman sağlıyoruz biz arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, bahsettiğim gibi olası kombinasyon sistemi başlangıç 4000 TL ve aynı gün kazançtan da 6000 TL üye olabilirsiniz. Kare tahminde 4000 TL yerine 1500 TL'den haftalık yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için ulaşabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Sistem bilgilendirmesi yapılıyor. O başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. 500'ün üzerinde zaten kazanç sistemleriyle alakalı kanıt videolarımız da var. Ulaşabilirsiniz. Geçmişe bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini de kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün için 8 tane yine tahminimiz var. Yine bu hafta inşallah skor tahmini paylaşacağım. Bu arada Fenerbahçe skor tahminimiz vardı biliyorsunuz ki. Fenerbahçe skor tahmini 2-1 bitti. Zaten ana tahmin, baştan onu söylemiştim. 2.5 üst tahmini hiçbir şeye karışmadan 2.5 üst oynayabilirsiniz. Dedim ki zaten onda şike oldu. Bildiğiniz gibi 2-2 oldu. 3.5 üstümüzü yediler. Belki o gol olsaydı 3-2 skor da gelecekti. Yani oynuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Artık nereye kadar gidecek bilmiyorum. Çünkü çılgın oranla alakalı da bizim hiçbir zaman yani 4 tane skor yapsak 3 tanesi geliyordu. Şimdi hep bir gol eksik arkadaşlar. Skorlarda hep bir gol eksik. Yani bununla alakalı eminim ki müdahale yapıyorlar. Bununla alakalı çalışmalar yapılıyor. Sistemden büyük ihtimalle en fazla oynayanlara bakıyorlar. Genel olarak bakıyorlar. Bütün bahis siteleri önemli zaten, dünyada 4 tane bahis sitesi var. O 4 tane bahis sitesinde bizim siteyle beraber 5 arkadaşlar dünya çapında. Bu 5 site bilindik arkadaşlar şike yapıyor. Bakıyorlar herhalde sistemden bunlar ne kadar oynamış, en fazla bunları oynamışlar. Ne kadar kazanç sağlanacak, şu kadar, hop onunla alakalı deviriyorlar. Siz bakarak, başka bir bunun açıklaması yok. Sistemden en fazla oynayanları bakıp bu şekilde bence şike oluşturuyorlar. Başka bunun çünkü hiçbir şekilde söylenecek bir şeyi yok arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, olası kombinasyonda 8 tane maçımız var yine. Bildiğiniz gibi olası kombinasyon sistemi 8 ile 12 maç arası kombinasyon yapılıyor. Bu 12 kombinasyon de kayıt olarak üyelere gönderiyor üye olduktan sonra. Burada da zaten sizlere paylaştığımda da sizler de kupon oluşturabilirsiniz. 2 tane sabit, bir tane farklı üçlü kombinasyonda 4 ya da 3 sabit bir farklı şekilde yapabilirsiniz. Örneğin 2 tane seçtiniz, bir tane farklı şekilde 3 kupon 4 kupon oluşturun. Tekrar 2 tane farklı seçin. Tekrar aynı ve bir kere daha yapın. Yani en az 3 kere bunu yapın arkadaşlar. Sadece 2 tane seçip yapmayın arkadaşlar. Yani başarısız olan tahminlere denk geldiği zaman o zaman olmaz. En az 3 kere bunu yaparsınız farklı farklı bölümlerden arkadaşlar. Zaten Başarılı olacaktır. Zaten bu sistemin amacı da budur arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, 8 tane tahminimiz var. 8 tane tahmini sizlere iletiyorum. Bugün için arkadaşlar SD Ponferradina karşılaşması Villarreal oynuyor. 2.5 alt. Pau Montpellier karşılaşması karşılıklı gol var. Strasbourg Angers karşılaşması 2-3 gol arkadaşlar. Grenoble karşılaşması Nimes'le oynuyor. 2.5 alt. Bu aslında bu maçı yazmayacaktım arkadaşlar, Nimes karşılaşmasını. Deplasmanda Nimes. 2.5 alt oranı çok düşük. Yani 1.60'dan 1.35'e kadar indi. Yazmayacaktım ama başka da alternatif tahmin olmadığı için bunu yazdım. İsteyen arada yazmasın. Yani ben yazmayacaktım. Ama ekledik artık, yapacak bir şey yok. Bunun dışında arkadaşlar Paris karşılaşması 2.5 üst. Elche karşılaşması 2-3 gol. Valencia karşılaşması 2.5 üst. Manchester United'da 2.5 alt olarak değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda 8 tane tahmin ilettim. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bazı insanlar var. Kötü insanlar karşıdakini de kötü yapmaya uğraşırlar. Hayat döngüsü o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sizi kötü yapmaya çalışır. Eğer kötü yapmaya sizi başarabilirse, siz yanlışa yönlenirseniz ne oluyor arkadaşlar? Sizi yanlışa yönlendiren kişi doğru olmaya başlıyor. Ondan sonra siz aynısını başkasına yaptığınız zaman da o kişi aynı şekilde yanlışa eğer dönerse siz doğru olmaya başlıyorsunuz. Hayat bu şekilde ilerliyor. Hiçbir zaman hiç kimseye kapılmamak lazım. Yanlışa tamam dememek lazım. Herkes doğruyu biliyor ama tabii ki yanlışa da kapılıyor. En çok dünyada yapılan yanlışlar zaten bu şekilde arkadaş kurbanı olarak yanlış şeylere yönlendiriliyor. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda her alanda iyi şeyler yapın. Aklınıza ne geliyorsa bu geçerli. Yaptığınız her şey eğer iyi bir şeyse arkasından da iyi bir şey geleceği için, yaptığınız farklı bir şeyse o farklı bir şey sizin daha sonra başınıza bir şey açabilir. Bu da zaten bunun başlangıcıdır arkadaşlar. Bu genel olarak bunu dediğimi unutmayın ve geçmişe şöyle bir düşünün, bakın bu adım attığınız neresiyse sizlere ne getirmiş, bunu kontrol edin, söylediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bir kişiye Ağzını bozar, küfürlü konuşur. Bu arkadaşlar sizin de aynı şekilde küfür etmenizi sağlamak içindir. Sizi de bozmak içindir. Çünkü kendisi artık bozulmuş. O zaten bunu yaptıktan sonra, o belirli süreden sonra artık kendine dur deyip değişmeye başlar. Siz bozulursunuz. Siz bozulduktan sonra siz başkasıyla küfürlü konuşursunuz. O bozulursa ona geçer. Bu da bu şekilde devam eder. Bunlara kapılmamak lazım arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Çünkü önemli olan sevgidir, saygıdır. Gerisi önemli değildir. Her zaman söylediğim gibi iletişim insanlarda çok önemlidir. Bir insan birisinden bahsediyorsa düzgün bir şekilde bahsetmeli. Kim olursa olsun. Tabii ki arkadaş ortamlarında da aynı çok şeyler oluyor. Bir şey konuşulduğu zaman hakkında değişik şeyler söyleniyor. Bunun nedeni de budur arkadaşlar. İletişim kopukluğu, yanlış konuşmalar, yanlış saygısızca yapılanlar, yanlış işler. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben söylemiyorum ama yine yani coştunuz. Beğeni az, abone olan yok. Yani biraz bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi ben de herhangi bir reklam vesaire vermiyorum. Reklam versen şu anda da zaten kanal çok büyük kitleye ulaşmıştı. Ve biliyorsunuz ki şu anda ilerlemesi için YouTube'un genel olarak gösterimi için bir tane düğmesi var. O düğmeyi de zaten açmadım arkadaşlar. Daha yeni sistem başlayacak. Yeni sistemde daha çok kişiye ulaşması için onu da açacağız. Yavaş yavaş gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Değerli arkadaşlar, söylediğim gibi her zaman hayatınızda iyi şeyler yapın. Herkese teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.